Başladık mı? Evet, başlamışız. Güzel. Herkese merhaba arkadaşlar. Tam da maillere, mesajlarınıza bakıyordum. 20.30'da başlayacaksınız diye sormuşsunuz. Buradan mı cevap vereyim, buradan mı cevap vereyim? 7.30 demiştim ama bir saniye hemen buradan da 19.30 diyorum. Sorularınıza cevaplar veriyorum. Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Herkes iyi mi? Her şey yolunda mı? Keyifler nasıl? Bu arada canlı sohbet var, görüyorsunuz ekranın sağ tarafında. Ben oradan mesajlarınızı bekliyorum. Bana mesaj ulaştırırsanız eğer buradan okuruz, hem interaktif güzel bir, keyifli bir yayın yapmış oluruz. Şu an bana soranlar var yayın başladı mı diye. Ben de bir taraftan size. Canlı yayın başladı aslında. Bildirim gitmiş olması lazım. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Oğuzhan, cevap verdim sana bu arada. Gamze, Oğuzhan merhabalar. Mustafa sana da merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Keyifler yerinde mi? Bana yazın bir taraftan, olur mu? Normalde aslında kameralara alışkın birisiyim ama böyle ders anlatmak, kapalı bir odanın içerisinde bir boş bir şuradaki kameraya bakarak ders anlatmak çok daha farklı bir şey tabii. Saatim yerinde, sizde de yolunda güzel. Bahar, Elif, Sevilay, Mustafa çok güzel. Sağlığım yerinde. Tek sıkıntım biraz kilo aldım. Onun haricinde bir problem yok. Hepimiz kilo almışızdır eminim evde çünkü ne yazık ki tutamıyoruz kendimizi, yani imkansız bir şey. Ama zaten de tutmayalım çünkü böyle kısıtlarsak eğer, değil mi? Siz de aldınız aynen. Bir de böyle kısıtlarsak kendimizi ne yapacağız? Artık ölelim yani, değil mi? Gece yiyip yatmalar falan da var mı? Onlar da başladıysa evet, tehlike çanları çalıyor demektir. Evet, ben bu arada biraz uzatıyorum. Bilerek böyle toparlanalım, birazcık özlem giderelim diye bilerek uzatıyorum. Hem de yazıyorsunuz bana, bir taraftan onları da okumaya çalışıyorum. Görüyorum herkesi, süpersiniz. Katılım da gayet güzel bir şekilde. Bugün arkadaşlar spor haberi izleme yöntemlerini ve yazım tekniklerinden birazcık spor haberi nasıl yazılır? Bazen derim, Ters piramit tekniğiyle yazılır. Hani haber aslında ters piramit tekniğiyle yazılır ama spor haberlerinde ekstra bir durum daha vardır. Tıpkı magazin haberciliğinde ve kültür sanat haberciliğinde olduğu gibi dikdörtgen ya da kare tekniği ağırlıklı olarak uygulanır. Onları da konuşacağız. Nasıl yazılır? Nelere dikkat etmemiz lazım? Ufak tefek şeyler var, kelimeler var, ön plana çıkarmamız gereken, dikkat etmemiz gereken. Onları da sizlerle paylaşacağım bugün. Peki, 20'ye bildiğinizi düşünüyorum açıkçası. Herkes 20 yaşın üstünde. Tabii ki de 20 yaşın üstündesiniz. Birinci sınıflar ve ikiler galiba çıkamıyorlar. Onlar evdeler. Benim birlerden ve ikilerden öğrencilerim var. Ben de zaten çıkamıyorsunuz diye habire onlara ödev veriyorum. Ödev yapıp yolluyorlar. Biraz çalıştırıyorum onları. Ama sizlerde durum farklı tabii. Peki arkadaşlar, Ülkü merhabalar. İnternet sürekli kopya, onu hatırlatayım. İyi hatırlattın bunu. Evet, bu video daha sonrası için yayınlanacak arkadaşlar. Sayfama girip daha sonra bunu izleyebilirsiniz. Fakat eğer bu yayını düzgün izlemek istiyorsanız eğer, bakın şurada 3 nokta var. Oradan yayının kalitesini birazcık düşürün, tamam mı? HD izlemeyin, daha böyle şeylere kadar düşürün. Oradan işte 420p mi daha mı aşağı bilmiyorum, daha aşağısı kaç. O düşürün, oraya kadar düşürün. Yayın kalitesini çok düşük izleyin. Hem donmaların önüne geçeriz hem de internetiniz hızlı bitmemiş olur. Bu arada aynen öyle, 144p de olabilir. Bu arada arkadaşlar internette bir kampanya başlatıldı. Sosyal medyada bir kampanya başlatıldı. Çeşitli GSM operatörlerinden öğrencilere özel bir kampanya ya da ücretsiz, önümüzdeki bir ya da 2 ay içerisinde ücretsiz yapılmasıyla ilgili. Çünkü bunu da hatırlatmak istiyorum. Hani ben yapıyorum, başka hocalarınız yapmıyor, neden yapmıyor falan gibi bir soru işareti oluşmasın kafanızda. Bizim üniversitemizin, daha doğrusu YÖK'ün de böyle bir tavsiye kararı vardı. Üniversitemizin de aldığı karar neticesinde herhangi bir zorunluluk yok burada. Tamam, örnekler de göstereceğim ve oradan da ilerlediğimi daha önce söylemiştim size. Hem önünüzde açılmış olur. İsterseniz de konu başlıkları not alırsınız. Sonrasında oradan okuyabilirsiniz. Yani her şekilde bu dersi tamamlayacağız. Ödeve gelecek olursak eğer, ödev sizlerden 3 farklı ödev vize yerine geçiyor biliyorsunuz. 3 farklı konu istiyorum, haber isteyeceğim sizden. Vize sınavı yerine geçecek olan. Lütfen her bir haber. Dolayısıyla 3 tane haber Üçü de farklı spor dallarıyla ilgili olacak ve üçünün de yazım tekniği birbirinden farklı olacak. Örneğin futbolu tercih ettiniz. Futbolu kare ya da dikdörtgen teknikle yazacaksınız. İşte serbest teknik olabilir. Dikdörtgen ya da karenin diğer, gerçi ikisi hemen hemen aynı ama farklı serbest bir teknikle de yazabilirsiniz. Ama teknik olarak birbirinden farklı, dal olarak birbirinden farklı üç farklı haber istiyorum sizlerden. Kendine güvenen, kendine inanan arkadaşlarımıza da şunu söylüyorum. Bu şey değil, zorunluluk değil. Gazete haberi, dergi haberi ya da televizyon haberi olarak da ayırabilirsiniz bunları. Birbirinden ayırabilirsiniz. Yani eğer kendinize bu noktada güveniyorsanız şayet, yani güveniyorsunuz derken elbette ki çok iyi yazacağınızdan hiç şüphem yok ama hani bir hataya, bir probleme mal vermemek adına, işi de garantiye almak adına böyle bir riski almak istemiyor olabilirsiniz. Bunu da anlayışla karşılıyorum ama en nihayetinde istediğim 3 tane haber, 3 farklı dalla ilgili ve 3. Şimdi artık dersimize geçelim. İlk konum spor izleme, spor haberi izleme yöntemleri. Bundan önceki derslerimizde hemen akabinde bir spor gazetecisinde olması gereken özellikler nelerdir, taşıması gereken özellikler nelerdir, nasıl olmalıdır onları konuştuk. Çeşitli gazete ve televizyonların spor servislerinin ya da spor haberi yapan birimlerinin organizasyon şeması nasıl olur onlara baktık. Örgüt yapısı nasıldır ona baktık, onları işledik. Artık yavaş yavaş daha pratik, yani spor yazım kısmına doğru, haber yazım kısmına doğru geçiyoruz. Haber yazmadan önce haberi izlemek için çeşitli kuralları, daha doğrusu çeşitli tavsiyeler diyelim bunlara. Bunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Spor haberciliği kendine has özel bir alandır. Kendine ait kuralları ve jargonu olan bir alandır. Ya uzmanlık alanıdır, onu zaten biliyoruz. En önemli uzmanlık alanlarından bir tanesi habercilik anlamında. Çünkü çok spesifiktir. Siz hangi dalla ilgili spor gazeteciliğinde yer alan haberleri nasıl izleyeceğiz? Ana hatlarıyla 3 bölüme ayırıyoruz. Ödevi ben daha sonra ödevin ayrıntısını yazabilir misiniz? Belki videonun açıklamasına olur, yazabilirim aynen. Ya da gruplarda da paylaşırım. Donduysa da problem değil. Rıdvancığım hoş geldin. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Rıdvan da benim Ankara'dan, Habertürk'ten kameraman arkadaşım. İşi düşen arkadaşım Rıdvan'a ulaşabilir. Rıdvan'ın da bir YouTube sayfası var. Hem dijital dünyaya, dijital teknolojiye ilişkin.
Rıdvancığım, sayfanın görselini bizlerle paylaşırsan eğer buradan da arkadaşlar belki abone olurlar. Peki spor haberi izleme yöntemleri. 1. Antrenman ve elbette ki antrenman ve karşılaşmalardan önce spor müsabakası yani maç öncesinde çeşitli süreçleri takip etmeniz lazım. Yani nasıl işte futbolcuları göz önünde bulundurmanız gerekecektir elbette ki. Antrenmanların ne zaman başlayacağını, kulüp yöneticilerinin gelip gelmeyeceğini, antrenmanın ne kadar süreceğini, nasıl bir antrenman yapılacağını, bunların hepsine önceden ulaşıyor olmanız lazım bu bilgilere. Kulüplerin spor birimlerinden bu bilgileri alarak öncesinde cebe atmanız lazım. Daha sonra antrenmanların mutlaka yakından takibini yapmanız lazım. Çünkü orada sizin gözleminize başvuracaklardır. Herhangi bir futbolcuyla ya da diğer spor dalında karşılaştığı bir sakatlık durumu var mı? Zorlandığı bir durum var mı? Antrenmandaki performansı nasıl? Bunların hepsini sizler not alacaksınız. Maç sırasında ya da maç öncesinde izlenimlerinizi aktarmanız gerekecektir. İşte diyeceksiniz ki belki de antrenman sırasında da zaten bir performans eksikliği göstermişti. Dolayısıyla şu andaki maçın içerisindeki performansının düşüklüğünün sebebi de buna bağlı olabilir falan gibi böyle bir takım bilgileri de öncesinde sahip olup haberinize yansıtmanız gerekiyor. Dolayısıyla dikkatli bir şekilde bu izlencelerinizi sağlamanız lazım ve gerekli notları da almanız lazım. Mesela bir futbol maçı öncesinde ön haberin yapılması, hakemlerin kimlerden oluşacağı bilgisi, işte seyircisiz mi oynanacak, seyircili mi oynanacak, taraftarlı bir sahada mı, taraftarsız bir sahada mı oynanacak gibi işte oyuncuların öncesinde değil mi açıklamaları olur maça ilişkin ya da çeşitli istatistiki bilgiler verirler size, çeşitli açıklamaları olur ya da yöneticilerin çeşitli size açıklamaları olabilir maça ilişkin. İşte o bilgileri de öncesinde antrenman sırasında çeşitli zamanlarda basın toplantıları yapılabilir. Yapılmasa da yine ikili ilişkilerinizle bu detay bilgileri almanız sizden beklenecektir ve istenecektir. Yine aynı şekilde o spor karşılaşmasının hangi kanalda yayınlanacağına ilişkin de bilgilerin yine maç öncesinde sahip olunması lazım. Yani işte size diyecekler ki Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Saat akşam 8'de işte nerede olsun arenada karşılaşıyor olsunlar. Siz hiçbir şey yokmuş gibi akşam saat 8'de haberleri, yani haber müsabaka esnasında, yarış esnasında, maç esnasındaki izlenimleriniz, maça ilişkin bilgiler. Yine burada da önemli olan bir nokta var ki altını çiziyorum. Asla ve asla televizyondan ya da herhangi bir araç üzerinden izlememeniz gerekiyor. Sahanın size bu pratik bilgileri Birinci ağızdan bir spor muhabirinin vermesini isteyecektim. Öyle bir imkanımız ne yazık ki artık ortadan kalktı. Ama şunu bilmenizi isterim ki elbette ki sizin maça giderek, sahada bulunarak maçı orada takip etmeniz ya da o sporla ilgili yapılan gösterimin yerinde takip etmeniz her zaman için tavsiye edilir. Bir de mesela bir kavram vardır. Yeni yeni son yıllarda konuşuluyor. İşte maçın televizyonda gösterilen bir maçın kameranın göstermediği kısmında da yine aynı şekilde muhabir izleniminin son derece önemli olduğu, asıl olayın ekrana yansımayan aslında sahanın öbür tarafında, diğer tarafında kalan kısmında olduğuyla ilgili gazeteciler hemfikirler ve asıl olay. Şimdi bazen tek muhabir görevlendirilir maçlara, bazen birkaç işte maçın, müsabakanın büyüklüğüne göre ve genellikle bazen her iki takıma bakan kişiler de, gazeteciler de giderler. Böyle bir beklentide, böyle bir durumda söz konusu. Spor müsabakası sona erdi. Artık siz haberinizi yazacaksınız. İşte orada hem sahaya ilişkin, yani öncelikli olarak zaten bir verdiğiniz istatistiklerle maç sonrasındaki istatistikleri karşılaştırmanız istenecek, beklenecek sizden. Siz o alanda uzman olduğunuz için aslında maç esnasında ne anlama geldiği bilinmeyen bir takım pozisyonların sizin anlatmanız istenecek. Bunun neye karşılık geldiği, neye tekabül ettiği, belki konuyla ilgili yasa ve yönetmeliklerle ilgili bilgileri de çok iyi bilmeniz gerekecek ve onları da aktarmanız gerekecek. Hatta öncesinde antrenman sırasında yöneticilerle ve futbolcularla yaptığınız görüşmelerden faydalanarak maç sonrasında yapacağınız haberde o öncesindeki röportaja atıfta bulunmanız gerekecek gibi. Yani bunlar hepsi birbirinin içerisinde son derece geçmiş konular. Hocam çok kasıyor. Evet, lütfen birazcık düşürün şeyi. Çok dondu. Şimdi arkadaşlar evet, donma problemi yaşayacağız. Ona hani yapacağımız hiçbir şey yok. Bu beklediğimiz bir şey ama dediğim gibi birazcık düşürürseniz eğer yayın kalitesini problem ortadan kalkar. Yayının tekrarını evet bittikten sonra aynen Oğuzhan'ın da söylediği gibi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine benim YouTube hesabım üzerinden. Dönüyor değil donuyor. Evet, donuyor aynen.
Peki devam edelim hemen arkadaşlar. Buradan buraya kadar var mı bir sıkıntı? Yani haberi izleme yöntemleri ve haber izleme şekilleri bu şekilde yapabilirsiniz eğer çok daha sağlıklı bir haber ortaya çıkarmış olursunuz. Şimdi haber yazım tekniklerine bakalım. Şimdi aslında bizler ve sizler diyor gibi genel geçer bir kuralımız var bizim haber yazım tekniklerinde. Şimdi bu yaşam haberlerinde olabilir, eğitim haberlerinde olabilir, sağlık haberlerinde faydalanıyorduk. İşte ters piramit kuralı, bazen düz piramit, kare tekniği, dikdörtgen tekniği değil mi? Serbest teknik son yıllarda çok fazla uygulanıyor. Diplomaside başka, yine politika haberlerinde başka bir şekilde yazabiliyorduk bunu. Serbest teknik diye bir şey girdi hayatımıza. Oradaysa çok daha farklı bir süreç işliyor. Tolga geç kaldın. Evet donuyor, yapacak bir şey yok. Tolga beni şu anda duyabil kalitesini oradan birazcık düşürürsen eğer yarı yarıya problemi çözmüş oluruz galiba. Eğer içinizde farklı mecralarda yayınlanacak olan haberde yazabilirsiniz. Yani işte bir tanesi televizyon haberi olabilir, bir tanesi dergi haberi olabilir, bir tanesi gazete haberi olabilir ya da internet haberi olabilir. Bunu size bırakıyorum. Şimdi gazete haberi, eminim ki gazete haberinin ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Çünkü okulda zaten size ağırlıklı olarak bu öğretiliyor. Eksiğimiz olan kısım birazcık televizyon haberi yazmak. O da aslında şöyle, o da kurumdan kuruma değişiyor biliyor musunuz? İşte Habertürk'ün uyguladığı teknik farklı. TRT'nin bir teknik uygulanır haber yazılırken. Eğer staj yaptıysanız televizyonlarda gazete haberinden ve internet haberinden ya da ajans haberciliğinden çok farklı yazıldığını biliyor olmanız lazım. Ama bunlar da kendi içerisinde kanal kanal ayrılırlar. İşte dil olarak ayrılırlar, yöntem olarak ayrılırlar. Ya da süreler olarak ayrılırlar. Yani bazısı daha didaktik bir dilde yazılmasını, haber diline daha yakın olmasını ister. Yani böyle şeyleri vardır. Ya da bazısı uzun cümlelerle haberin yazılmasını ister. Kimisi daha böyle sanatsal ve ağdalı bir dilde Ahmet'in içeri girmesiyle beraber marketçinin ayağa kalkması bir olduğu, oradan ekmek aldıktan sonra falan diye böyle ilerleyen bir süreç. Hepsi birbirinden farklı yani. Eğer kendinize güveniyorsanız yazabilirsiniz. Hani yorumlarınızı görmüyorum. TV haberi derken hocam yazılıp bu haberin video... Hayır, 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 onu kastetmiyorum. Hayır, hayır. Yani televizyon haberi çekeceksiniz dan kastettiğim o değil. Word olarak yazım tekniğinden bahsediyorum. TV haberi. Ya onun da bir şeyi var çünkü bir formu var açıkçası. Daha önce gördünüz mü bilmiyorum.
İstiyorsan ben illa hocam televizyon haberi yapmak istiyorum diyorsan da beni arayabilirsin. Ben sana detaylı bir şekilde anlatırım. Hatta spiker dediğimiz bir şey vardır. Yani spikerin okuduğu bir metin vardır arkadaşlar. Ona kam spiker denilir. Haberin kamı da denilebilir. Haberin kamı yazılır. Haberin kamı genellikle haberin aslında tamamının bir çırpıda okunduğunda ne olduğunu anladığımız bölüm. Yani spotu gibi düşünebilirsiniz bunu. Cümlesinin giriş kelimesi ve son kelimesi yapıp aralara nokta nokta konulur ki bir şey olmasın, montaj yapacak arkadaş herhangi bir yanlışlık yapmasın diye. Böyle devam eder. Perfore denilir. Haberin yazılan yani okunulan kısımlarına perfore denilir. Görmeniz lazım. Şimdi böyle söyleyince birazcık havada kalıyor. Onu görmeniz lazım o yazım şeklini. İsteyen arkadaş olursa ben size bir tane örnek gösterebilirim ya da gönderebilirim. Devam edelim. Çok uzatmayayım değil mi bu dersimizi? Bu arada dersi TV Haberciliği almış mıydınız? Süper. Ha tamam, harikasınız, tamam. Ben almadınız diye. Genelde çünkü gazete ve internet yoksa ben size PDF olarak yollayayım. Siz kendiniz evde okur musunuz? Yoksa böyle en azından haftada bilgi isteyen arkadaşlarımız için ekstra bir canlı yayın yapabilirim. Ya da beni arayabilirler. Detaylı bilgi isteyen arkadaşlarımıza belki de en kolay ulaşacağınız kişilerdir sizin. Onun haricinde bilgiye aslında ulaşabileceğiniz başka kaynaklarınız da var. Dediğimiz şeyler bilirsiniz. Kulis bilgileri çok önemlidir ve bu kulis bilgileri de buralardan çıkar. Siz bir futbolcuyla ilgili bir haberi yöneticiden alamazsınız ya da teknik direktörden alamazsınız. Gizli bir bilgi ise. Ya da şöyle yapar, çok hani ilişkileriniz çok kuvvetliyse off the record olarak verebilir size. Ama onun haricinde daha detay ve özel bilgileri belki kulübün doktorundan ya da masajcısından ya da neler varmış. Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Spor bir dayanışma şeklidir arkadaşlar. Örneklerini çok sık yaşadık ama sizin duyarlı ve dikkatli olup asla ve de asla bu tarz yapmadan, herhangi bir şiddeti savunmadan, herhangi bir ırkçılığı savunmadan ya da böyle bir duruma çanak tutmadan haberinizi dostluk, kardeşlik temelinde tarafsız bir şekilde yapmanız gerekiyor. En nihayetinde bir gazetecisiniz ve bir takım meslek kişilersiniz. Spor gazeteciliği bir uzmanlık alanıdır dedik. Pek çok futboldan haltere, atçılıktan işte Kaya gibi pek çok aslında alanla ilgili habercilik türleri var. O alanlara bakan muhabirler var. Spor haberi yazarken 5 ana nokta var ama ben bu noktalardan sadece 2 tanesini size söyleyeceğim. Diğerlerini kitabınızdan açıp bakabilirsiniz. Bir okur kitlesine hitap ettiğini unutmayın ve onları da ilgisini çekebilecek nitelikte bir haber yazmaya da özen gösterin arkadaşlar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ben hocam YouTube, Netflix gibi platformların korona sebebiyle yavaşlatma kararı alındı. Çok yükleme olduğu için bu sebeple 144p'de dahi izleyemiyoruz. Canlı yayın izleyiz ve hepimiz internete yapışmış vaziyetteyiz. Hem bilerek ve istenerek bir yavaşlatma durumu söz konusu hem de zaten yetersiz kalıyor. Twitch. Ya evet değil mi? Twitch'çiler siz misiniz Nora? Derste sizinle mi konuşmuştuk? Evet, Zoom uygulamasını kullanan hocalar var bu arada. Fakat Zoom'da da yine benzer sıkıntılar var. Yani orası da çok sağlıklı bir platform değil. YouTube da sağlıklı bir platform olmama yolunda ilerliyor. Bana bilgi verecektiniz Twitch'le ilgili. Twitch'le ilgili bir çalışma yapıyorum. <laughs> Umut sen niye geldin buraya? Hayırdır? Umut da benim birinci sınıflardan öğrencim. Sen de mi izliyorsun? Twitch. Bu arada Twitch demiş bir akademik bir yayın hazırlıyorum şu anda. Araştırmam onun üzerine. Fakat ben spor değil de Twitch'in siyasal iletişimiyle ilgili bir bilimsel bir çalışma hazırlıyorum. Twitch'le ilgili eminim benden çok daha detaylı ilgilenenler vardır. Nora sen galiba orayla ilgileniyordun. Bana bilgi verecektin. Bekliyorum arkadaşlar, o konuda bilgilerinizi de bekliyorum. Devam edelim. İşin içinden çıkılmıyor. Dolayısıyla spor haberlerinde başlık önemli bir nokta. Abartılı ve yorum içeren bir başlık asla kullanmamanız gerekiyor. Bazen duygusal davranıp yorum içeren başlıkları da ne yazık ki kullanabiliyoruz. Yani habere zenginlik katmak gibi bir nokta spor şokta. Nokta nokta spor, spor kulübü ismi de vermeyeyim. Sonra sosyal medyada yayılır bir şey olur falan. Nokta nokta sporda bayram havası. Ya bu tarz başlıklar hem çok demode başlıklar artık kullanılmıyor hem de son derece yorum katılmış başlıklar. O yüzden daha ziyade bunları kullanmak yerine daha ziyade teknik kadro ve yöneticilerin maç sonrasında verdiği demeçten parçalar alarak Başlıklar oluşturmanız gerekiyor. Örneğin işte bir yönetici şunu demiş, birbiriyle eşdeğer olduğu bir süreci anlatıyor bize. Yani giriş, gelişme ve sonuç şeklinde anlatılıyor. Normalde biz ters piramitte ne biliyoruz? Söz konusudur. Burada da tam tersi kare piramit ya da dikdörtgen piramit uygulanıyor. Haberin her paragrafı en az takıma ilişkin sözleri göndermeleri, bunların hepsi aynı eşdeğerde önem teşkil ettiği için genellikle futbolda kare tekniği uygulanıyor. Peki, Hatice de gelmiş. Merhaba Hatice, sen de buradasın. Hatice de benim ikinci sınıflardan. İki takımın karşılaştığı bir müsabaka. Yani maçtan anladığımız ne? Bu şey gibi oluyor. Geri iade etmek gibi falan oluyor. Yani orada da bir anlatım bozukluğu var ya, geri iade etmek. Burada da karşılaşılan maç ifadesini haber dilinde kullanmamamız gerekiyor. Yapacağı maç ifadesi denilebilir. Gerçekleşecek maç denilebilir ama o bile çok böyle kulağa tırmalayan bir şey. Genellikle yapılacak maç denilebilir. Karşıda işin rengi birazcık daha farklı. Basketbol haberlerinde genellikle ters piramit tekniği uygulanılıyor. Çünkü orada bilgiler daha net. Evet, oradaki durum da daha istatistiki, daha derinlemesine bilgiler verilmesi gerekiyor. Ama oradaki durum birazcık daha farklı. İşte oyuncularla ilgili, reboundlarla ilgili bilgiler verilir. Orada 3 periyotta oynandığı için her periyotta ayrı bilgilendirmeler yapılır. Ama asıl olan maçın kaç, yani maç setlerini kimlerin kazandığı, her sette kaç kaç bittiğiyle ilgili bilgilendirmeler yapılır. Dolayısıyla ters piramit daha ziyade kullanılan bir yöntemdir. Bir tane haber okumak istiyorum size. Türk Telekom'un hattını Banvit kesti. Bakın mesela böyle bir başlık aslında yaratıcı bir başlık olarak görülüyor ama bu bir evet, Telekom'un hattını Banvit'te işte kesti. Biraz ironik bir haber başlığı kullanılmış burada ama bir spor deplasmanında kaptırdı. Banvit Spor nefesleri kesen bir maçtan sonra lideri devirerek 12. haftanın en büyük sürprizine imza attı demiş ve 75-71'de maç bitti denmiş. Maç sonrasında da bir fotoğraf böyle zafer hallerini gösteren hakem birinci periyotta böyle oldu, ikinci periyotta böyle oldu, üçüncü periyotta da böyle oldu diye bilgiler verilmiş basketbolda. Voleybolda ve kaça kaç bitti onlar verilmiş. Ondan sonra da yine aynı şekilde ne olduğuna ilişkin detaylı bir bilgilendirme verilmiş. O detay, o ayrıntı verilir ama burada da yine ters piramit tekniği uygulanır. Geçelim. Tekniğini sizlerden bekleyeceklerdir. Detay haber öğrenmek isteyeceklerdir. Yorum ya da izlenim içeren bilgileri de sizden almak isteyeceklerdir. Takip edin. Oğlum da izliyormuş şu anda aşağıda beni. Mesaj atmış, anne ben de izliyorum diye. Toprağın Dünyası.
Devam edelim arkadaşlar. Yüzmede de yine aynı şekilde bir haber okumak istiyorum. Phelps fırtınası diye bir haberimiz var. Amerikalı yüzücü dün de iki dünya rekoru kırdı. Erkekler 200 metre karışıkta altın madalyaya ulaştı denmiş ve peşinden spot bilgiler verilmiş. Dolayısıyla yüzmede de yine ters piramit tekniğinin uygulandığını söyleyebiliriz. Ve diğer dallarda da benzer şekilde kısa, öz, haberin ne olduğuna, sonucu ne size son kez sorayım. Gerçi problemlerden dolayı da bayağı arkadaşımız düştü.